Güneşli ama soğuk bir Pendik sabahından günaydınlar arkadaşlar. Bugün bizim aşı günümüz. Kısmet olursa yukarı Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gidiyoruz. Aşımızı olacağız. Bugün biz dördüncü aşımızı olacağız. Herkese de tavsiye ediyorum. Ailemizden birinin Covid geçirdi. İki tane aşı olmasına rağmen çok da zor oldu. Eğer aşısı olmasaydı hastanelik olacaktı demek ki. Aşının ne kadar faydalı olduğunu görmüştük biz. Onun için olmayan arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Kesinlikle aşınızı olun. Evet, şimdi buradan rampadan yürüyoruz. Pazar günü hem de kendi yürüyüşümüzü yapmış oluyoruz. Böyle devam ediyoruz. Çok güzel bir güneş var. Ee, insanlar da rüzgar almayan yerlerde güzel güneşin de tadını çıkarıyorlar. Bu arkadaşlar bile güneşin tadını çıkarıyorlar. Buradan bir de size Pendik Millet Bahçesi'ni göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, karşıda bayrağın dalgalandığı yerde bizim gençliğimizin Ali Vasfi Tepesi. Şimdilerinde Gözdağı. Burayı da size böyle buradan bir göstereyim istedim. Arkadaşlar burada da güzel bir park var. Burada yürüyüş yolları falan. Hastane bahçesi sayılır. Burayı da size böyle bir göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, hastaneye geldik. Burası Pendik Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi. Aşımızda burada olacağız. Buradan Aydos'u gördük.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past. But every little now and then it creeps on back to shade my smile. I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past. But every little now and then it creeps on back to shade my smile.